Merhaba, ben Onur Çelikkan. Bugünkü konumuz dövme yaptırmanın acı seviyesini etkileyen faktörler ve vücudunuzda dövme için en az acı veren yerler. bin dokuz yüz doksan yediden beri edindiğim deneyimlerime dayanarak dövme yaptırmak isteyenler için bu konuda önemli bir rehber sunacağım. Dövme yaptırmanın acısı, kişinin ağrı eşiği, dövme yapılan alanın konumu ve dövmenin büyüklüğü gibi çeşitli faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterir. Ancak genel olarak vücudun bazı bölgeleri diğerlerine göre daha az acı vericidir. Örneğin, üst kol ve omuz gibi geniş yüzey alanları sinir uçlarının daha seyrekleştiği bölgelerdir ve bu nedenle dövme yaptırırken daha az acı hissedilir. Bir diğer örnek de baldır ve diz üstü bölgesidir. Bu bölgeler genellikle kas dokusu ve cilt kalınlığı açısından zengindir. Bu da dövme işlemi sırasında acıyı azaltır. Ön kolun dış yüzeyi ve uyluk gibi bölgeler de dövme yaptırmak için tercih edilen ve acının daha az hissedildiği yerler arasındadır. Ancak herkesin acı eşiği farklıdır ve bazı insanlar belirli bölgelerde diğerlerine göre daha fazla acı hissedebilirler. Bu nedenle dövme yaptırmadan önce kişisel tercihlerinizi ve ağrı toleransınızı dikkate almak önemlidir. Videomu beğendiyseniz lütfen beni takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca merak ettiğiniz konuları yorumlara yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.